Herkese merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte İngilizce'deki varlık ve yokluk ifadelerini öğreneceğiz. İngilizce'de bir nesnenin veya birden çok nesnenin var olup olmadığını there artı to be yapısı ile söyleyebiliriz. Eğer bir şeyin varlığını belirtmek istersek there is, birden çok nesnenin var olup olmadığını söylemek istersek there are kullanırız. Örnek olarak there is a window in my room. Odamda bir pencere var. There are four windows in my room. Odamda dört tane cam var. Ya da dört pencere var. Fark etmez. Eğer olmadığını söylemek istersek there isn't ve there aren't kullanırız. There aren't two books in my bag. Çantamda iki kitap yok. There isn't a mirror in the bathroom. Banyoda bir ayna yok. Soru yapmak istersek are there ve is there ifadelerini kullanırız. Is there a book in the car? Arabada bir kitap var mı? Are there cars in the road? Yolda arabalar var mı? Bu kısa dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.